Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıcak bölge haritası tasarladım. Böyle bir harita tasarladım. Siz de tasarlayıp gönderebilirsiniz. Ben de gönderdim. Arkadaşlar şimdi bu haritayı oynayacağız. Search ile. Hemen şöyle oynaya tıklıyoruz. Arkadaşlar şöyle hop ışınlandı. Gördüğünüz gibi burada iyi oldu. Böyle bitiririz. Sıcak bölge ve bu harita geldi arkadaşlar. Bunları siz de tasarlayıp gönderebilirsiniz. Şu mesajda demişti ya Frank. Yani şey tasarlayan demişti ya arkadaşlar. Beğendiklerimizi ve o yalanları 170 lira vereceğiz. Ama şeye girerse tabii. Tam oyun içine girerse 170 elmas veriyor arkadaşlar. O yüzden iyi tasarlayıp siz de girebilirsiniz. İyi haritalar tasarlayıp girebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle. Üf. Arkadaşlar resmen öldürdü ya. Neyse şöyle gidelim. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Oluyor arkadaşlar. Gidelim. Hop. Tıkladım. Güzel. Güzel oldu arkadaşlar böyle. Şöyle. Arkadaşlar yorumlara harita nasıl olmuş, beğendiniz mi yazmayı unutmayın.
Sizce 170 taşlık bir harita mı? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi şöyle. Belli diğer videoda tanıttığım gibi arkadaşlar. Böyle bir karakter. Sonra şeyi, aksesuarı ve yıldız geçiyor. Arkadaşlar şimdi hemen diğer map'imizde oynayalım. Mortis'ler map'imde. Burada daima kalalım. Aldık arkadaşlar. Girelim. Çok eğlenceli bir map bence arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Hop. Hehe. Bayağı uğraşılmış. Şöyle. Hop. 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 Arkadaşlar sizce eğlenceli bir map mi? Yorumlara yazmayı da unutmayınız. <laughs> Hop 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 hop. <laughs> Şimdi diğer haritamıza geçelim. Uygarcini haritasına geçelim arkadaşlar. Uygarcini. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Siz de harita tasarlayıp Supercell'e atabilirsiniz. 170 elmas kazanma şansınız var.
Hayır. <laughs> Hop. Of. Arkadaşlar mapler iyi mi? Yorumlar yazmayı unutmayın.
Kendisi yapmış onu.
Arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Map Maker'da oynadık. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.